Sence biz kardeş miyiz?
Kardeş değil miydi bunlar? Oo, kardeş kardeşe düğün. Bunlar kardeş değil miydi la? Allah sizi ayırmasın abi de ben sizi kardeş sanıyordum. Tüm ülkeyi trolleyen o çift. Ne kardeşi lan, kuzenler. Ayrıca kuzenler de evlenebiliyorlar. Özlemlia Mertlia'nın babası <laughs> değil mi?
Şimdi bu konuşulanlara karşı büyük bir basın toplantısı yapalım dedik ve Özlem'le benim kardeş olup olmadığımızı burada açıklıyoruz arkadaşlar. Yıllardır beraber video çekiyoruz ama kimse kardeş mi, sevgili mi, halaoğlu mu, teyze kızı mı olduğunu anlayamadı. Bugün burada açıklıyoruz. Aslında dünya çapında da patlayan bir videomuz var ve herkes gördü bence o videomuzu. O video evlendiğimiz video arkadaşlar. Instagram profilimizde bakın buraya koyuyorum. Evlendiğimizi bütün dünya gördü, bütün dünya inandı ama hala siz inanmadınız. Evet, şu an açıklıyoruz. Biz Özlem'le
Kardeşiz.
Evet. Şaka şaka, şimdi buna inanırlar bunlar yine. Neyse arkadaşlar, doğruyu söyleyeyim. Özlem benim halam.
<laughs> Bu da benim ninem.
Biz 2020'de Özlem'le
Sevgili olduk.
Aynen, sonra 2022'de nişanlandık. Sonra 2024'te de evlendik. Ama bu süreç içerisinde tabii bizi kuzen olarak, kardeş olarak böyle bir algı yarattılar. Herkes kuzen mi kardeş mi diyerekten ama biz hiç öyle bir şey söylemedik yani.
Şundan dolayı şimdi hani biz seninle video çekiyoruz ya, işte kuzenim gelmiştir şöyle oldu. İşte kardeşim şunu yaptı. Seninle o videoları beraber çektiğimiz için hep bizi kardeş ve kuzen sandılar.
Doğru, katılıyorum. Bundan dolayı olmuş arkadaşlar ama açıklıyoruz ki biz karı kocayız ve artık evliyiz. Haberiniz olsun. Şey yazanlar var, Mert abi evlendi artık kesin video çekmeyecek. Hayır, çekmeye devam ediyorum. Yine buradayım. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nasıl girdim videoya? Çok güzel konuşmadım mı?